Haftaya halı sahada bekleyin beni.
Aşkım bebeğim.
Çok sıcak. Bayılacağım şimdi.
Onlar bizim dansçılar. Onlar bizim dansçılar. Erkeğe söyle, evet.
Herkesin aynı anda yapması tüylerimi diken diken.
Kızlar oynaşıyor yine.
Arkadaşım eşek.
Ne demek? Ben seriye bağladım. Çevir. Çevir. Evet, çevir. Seri ol.
Oh yeah man.
Evimde evim. Kocam da kocam. Paşam da paşam.
Ama biz şu an çıkmamız gerekiyor.
Şu an geç kalacağız. Kalmadık.
Aslında yani yaptık da böyle... <laughs> Ya bu kamerayı bana vermeyin, konuşamıyorum. Evet işte yakalandın. Güzel misin Zeynep?
<laughs> Yürü git.
Ne bu? Dikkat istiyor ya. Sueda. Çok güzel izliyorsun aşkım.
Seda hiç burada değil. Nasıl değil? Sen burada değil. Sen burada değil.